Bugün beş kilo domatesden köy kahvesinde bir kilo çay iç, bir tane çay içiyorsan bunun mantık neresinde diye yorumu siz değerli tüketici arkadaşlara bırakıyorum. Yorumu devlete bırakıyorum. Devlet büyüklerine bırakıyorum. Mantığını onlar yürüsünler. beş kilo domatesden köy kahvesinde bir şey içebiliyorsun. Sahilde içmiyoruz. Kafeteryada içmiyoruz. Sadece köy kahvesinde beş kilo domatesden bir kilo bir tane çay içiyoruz. Mantık yürütmesini tüketici arkadaşlara ve siz değerli devlet büyüklerine bırakıyorum. Teşekkür ederim. beş kilo domates, bir kilo çay. Bunu bir aile aldığı zaman bir hafta yiyebilir. üç kişilik, dört kişilik aile bir hafta tüketim yapabilir. Ama maalesef biz sadece ürettiğimiz malın sattığımız fiyattan bir çay içiyoruz. Sen bir hafta yiyorsun, ben bir çay içebiliyorum. Durumların bu kadar vahim olduğu, bu kadar kötü olduğu ortadadır. Karacabey Ziraat Odası ikinci başkanıyım. Dünkü e, yapılan eylemin e, sonucu şuydu. E, Harife'nin bayramın geleceği harifeden belliydi. Son iki yıldan beri devletimizin buğdayda, mısırda, ayçiçeğinde, pamukta, şeker pancarında e, yeterli e, fiyat vermemesi bizi Karacabey Ovası'nın sebzenin e, başkenti olan, Güney Marmara'nın başkenti e, olan bir ilçemiz ve burada sebze ekimini arttırmıştır. Hatta Türkiye genelinde arttırmıştır. Çünkü buğday, mısır para kazanmıyor. Şeker pancarı para kazanmıyor. Ee, işte Ege bölgesinde, e, Güneydoğu'da, Çukurova'da pamuk para kazanmıyor. İnsanlar sebzeye yönelmiştir. Bu sebze maliyetlerinin artması e, sebze ekimini arttırdı. Ve bu sebze ekimi çok bol oldu Türkiye'de. Ve bol olmasının sebebinde burada devlet tekbirini almadı. Bunu görüyordu. Dedi ki işte e, bayramın geleceği harifeden belliydi. Bunu devlet tekbir alması lazımdı. Biz Rusya çiftçisiyle on bin dönüm buğday ekenden, on bin dönüm mısır ekenden bir değiliz. Bir olamayız. Çünkü Türkiye'de her yıl mazota yüzde yüz zam geliyor. Ee, geçen yıl on sekiz lira olan mazot bugün kırk lira, kırk beş lira. Ee, geçen yıl gübrenin çuvalı iki yüz lira, üç yüz lirayken altı yüz lira, yedi yüz lira. Ee, her yıl yüzde yüz maliyetlerimiz arttığı bir ülkede biz e, sebze tarımında ve diğer e, buğdayda, mısırda para kazanamaz hale geldik. Mecburen karpuzdur, domatesdir, e, bu ürünleri ekmek zorundayız. Katma değeri yüksek ürünleri ekmek zorundayız. Bu katma değeri yüksek ürün ekerken de bunların dekar maliyeti e, domatesin kışını hesaplıyoruz otuz lira, yazın kırk liraya çıkıyor maliyetimiz. Dolar kuru artıyor, mazot artıyor, ilaç artıyor, gübre artıyor ve bunların artmasından dolayı e, dekar maliyetlerimiz kırk liraya çıktı. Bugün malımızı toz, toplayıp fabrikaya teslim etsek dekar başına on beş bin lira zarar ediyoruz.
on lira ve yirmi lira arası zarar eden çiftçi arkadaşlarımız var. Bu ne demektir? beş yüz dönüm domates eken adam, üç yüz dönüm domates eken adam beş milyon on milyon zarar ediyor. Zararlar çok büyük, ciddi bir zararlar. Yani biz sanayici değiliz, biz çiftçiyiz. Bizim böyle bir maliyetlere dayanma gücümüz yok. Onun için e, devletimizin buna önlem alması gerekiyordu iki yıl öncesinden. İşte buğdaya biraz daha süspanse edebilirdi. Çünkü girdi maliyetleri bir yüksek. Bunlar kendileri bizden daha iyi biliyorlar. E, girdi maliyetlerinin yüksek olduğunu bildikleri halde bizim önümüzü e, işte buğday ekimini, mısır ekimini, evet Ukrayna'dan bugün Türkiye parasına buğday getiriyor olabilirsin. Ama Ukrayna çiftçisi on bin dönüm ekiyor. Bir ekiyor bir biçiyor. Biz öyle değil. Suluyoruz, gübre atıyoruz, ilaç atıyoruz. E, efendime söyleyeyim bir sürü maliyetlerimiz var. Ve bunun için e, dediğimiz gibi, başta dediğimiz gibi bu belliydi. Dün çiftçilerimiz e, isyan eder vaziyete geldi. Artık dayanılmaz güçlük aldı. E, bu e, işin içinden çıkılmaz bir noktaya geldik. Biz bu borçlarımızı ödeyemeyiz. Çiftçi çok borçlu. Ben şu anda beş yüz altı yüz dekar sebze tarımı yapıyorum. Ben sekiz on milyon lira zarara razı oldum şu anda. sekiz on milyon lira malımı toplayıp teslim etsem bile şu anki fiyatlarda sekiz on milyon lira zarar edeceğim. Ben bu zararı neyle kapatacağım? Çok zor. Ben bir dahaki sene yer kiralayamam. Ben e, sermaye, bir sermayemi tüketeceğim. E, e, sermayemi tüketmiş olacağım. Ben nasıl bir dahaki sene beş yüz lira sebze ekebileyim ki? Ekemem. Bu şartlar altında, bu maliyetlerde ekemeyiz. Ha, devletimiz büyüktür. Sayın Tarım Bakanlığımız bir önlem alır. Çiftçilerin e, dünkü Sayın Valimiz mitingde e, söz verdi. Dedi ki işte e, şu anda alımlarda biraz hızlandırmalar yapacağız. İşte fabrikalara e, baskı yapacağız. Büyük market zincirlere baskı yapacağız dedi. E, tabii ki biz de e, güvendik, devlet büyüğümüz. E, eylemi sona erdirdik. Fakat e, esas eylem Eylül'ün on beşinden sonra başlayacak. Neden Eylül'ün on beşinden sonra başlayacak? Yani eylem yapacağız anlamında değil. Şunu söylüyorum çünkü Eylül'ün on beşinde çiftçinin Karacabey'de harmanı bitiyor. Ve bu harman bittikten sonra e, biz kalacağız kendi kendimize, borçlarımızdan baş başa kalacağız. Ve bu borçlardan kaldığımız süreçte biz borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz? Traktör mü satacağız, arazi mi satacağız, ev mi satacağız, arsa mı satacağız, neyle çevireceğiz? Çünkü konuştuğumuz rakamlar çok ciddi rakamlar. Biz domatesi iki liraya fabrikaya verelim. Bizim maliyetlerimiz on beş lira olsun, dekar maliyetimiz on beş lira olsun. Biz iki liraya verelim. Sıkıntı yok ama her yıl yüzde yüz artıyor. Seneye bu artışlarla domates maliyeti seneye elli liraya geçecek. Diyorum ki dünkü Sayın Valimiz de dedi ya e, biz borçlarımızı e, Tarım Bakanlığı olarak, e, işte e, Ticaret Bakanlığı olarak e, ertelemek için mücadele vereceğiz dedi. Ben şahsen şunu söylemeye çalışıyorum devlet büyüklerimize. Ertelemek yetmez. Karacabey çiftçisinin, sebze eken çiftçinin borçları silinmesi lazım.
Bak o kadar ciddi söylüyorum. Silinmesi lazım. Eğer silinmezse bundan sonraki çiftçinin yapacağı eylemler e, yapacağız anlamında konuşmuyorum. Daha büyük olur diye düşünüyorum. E, devletin burada çiftçiye ya, süspanse etmesi gereken işler var. Yani mazotu sen on beş liraya vereceksin bana. E, atıyorum gübrenin, gübrede süspanse edeceksin, ilaçta süspanse edeceksin, tohumda süspanse edeceksin, fidede süspanse edeceksin. Sen bunları süspanse etmezsen ben seneye bu domatesi elli bin liraya yetiştiremem. Çünkü her yıl yüzde yüz artıyor. Sevgili abicim yani e, mazot yüzde yüz artıyor, gübre yüzde yüz artıyor, ilaç yüzde yüz artıyor, fide yüzde yüz artıyor. Bu her şeyin yüzde yüz arttığı bir yerde bizim nasıl ucuza üretme şansımız var? Biz e, yani şu anda Karacabey çiftçisi batma aşamasında. Ben e, ciddi, e, Ziraat Odası ikinci başkanıyım ve insanlar bize isyan etti. Artık ziraat odalarına saldırdılar. Kapıları kıracaklarla eylem yapalım. Biz yanıyoruz, batıyoruz diye. Biz e, tabii ki devletimize karşı olan insanlar değiliz. Biz devletimiz için, milletimiz için çalışan insanlarız. Çoluğumuz, çocuğumuz için çalışan, üreten insanlarız. Ve e, devletimize karşı gelme gibi bir lüksümüz yok ama devletimizin bize e, bu saatten sonra çok ciddi yardımlar yapması lazım. Bakın ben ertelemeden bahsetmiyorum. Dev Karacabey çiftçisinin, sebze çiftçisinin, üreten çiftçinin borçları silinmesi lazım diyorum. Eğer silinmezse Tarım Kredi, Ziraat Bankası, devlete olan borçlar silinmezse bu Eylül'ün on beşinden sonra Karacabey'de harman biter. Ondan sonra e, çok daha kötü, Allah korusun diyorum, daha kötü şeyler olabilir diye düşünüyorum.